on yedinci soru arkadaşlar. Bir turist tatil için gittiği yerdeki ifadeleri var. Bununla ilgili hangileri doğru olabilir diyor. Turist ilk defa kar görmüş, sıfırın altına ilk defa düşmüş. Aynı zamanda yaşadığı yer ortalaması yirminin üstünde. Ben kesin konumunu bilemem ama turistin ekvatora yakın bir yerde olduğunu bilirim. Bununla ilgili hangisi doğrudur diyor. Yaşadığı yer ve seyahat ettiği şehir. Turist güney yarımkürede yer yaşayabilir. Sıkıntı yok bunda. Ekvatora yakın yerde. Seyahati bir Ocak tarihinde Türkiye. bir Ocak'ta Türkiye'de kış yaşanır ve karı görebilir. Bir doğru. Turist kuzey yarımkürede gene ekvatora yakın yerde yaşayabilir. beş Şubat tarihinde Oğlak. beş Şubat tarihinde Oğlak dönemesinde yaz yaşanır. İkinci maddemiz yanlış. Turist ekvatorda bir Temmuz tarihinde bir Temmuz'da Oğlak'ta kış yaşanır. Yani üçüncü maddede doğru. Cevap Diyarbakır oluyor arkadaşlar.